Belli bir süreden sonra almaya çalışıyormuş. O sınıra geliyormuş. Ona göre dengeleme yapıyor. Mesela kahvaltıda
Evet. Altın fiyatlarının yükselişe geçtiği şu dönemlerde altına en iyi alternatif olarak gümüş ürünler revaçta. Bunlar altın ustalarının yaptığı yine altın kalıplarda görsel olarak altından hiçbir farkı olmayan, yalnız bütçe olarak da altının onda bir fiyatına mal edebileceğimiz ürünler. İçi dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş, üzeri de yirmi iki ayar altın kaplanıyor. Elektroliz yöntemiyle oluyor. Bu nedenle de uzun süre rengini koruyabiliyor. Yani özellikle düğüncülerin tercihi oluyor. Yani altın fiyatları yüksek olduğu için bütçe olarak onda bir fiyatına altının mal edebiliyorlar. Aynı altındaki gibi kopsa tamir oluyor. Renginde bir sıkıntı olsa tekrardan yenilenebiliyor. Bijuteri ürün değil. Kalite olarak altına eşdeğer. Trabzon cebeleri, burma bilezikler, yani altında aklınıza gelebilecek her ürün gümüşte de artık üretiliyor. Bir alyans alabilecek fiyata, altın bir alyans fiyatına burada yani bütün setini, yüzüğünü, kolyesini, küpesini alabiliyor. Şöyle altındaki yükselen fiyatlar yüzünden gümüşe, altın görünümlü gümüşlere rağbet arttı. Bir yuvarlak nazar boncuğu vardı. Şurada.
Gelemedi ama adamlar cayır cayır fındık sattı, bir şey sattı. Nerede?
Bunun da ucuna altın halka yapıldı, taşı takıldı.
Araya rüşvet veririz. Araya sıkıştırırız.